Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Geometri kampımızın on yedinci günündeyiz ve bugünün de ikinci dersindeyiz. E burada normalde işte biz temel benzerliklerimizi yapmıştık. Yetmedi, bunu bir de nelerle gördük? Yardımcı elemanlarla, yani açıortaylarla, kenarortaylarla da böyle iç içe koymuştuk. E şimdi bu sefer bana şak diye böyle bu paralellikleri kendiliğinden vermeyecek de bizim bazı hamleler yaparak birinden benzerliği alıp diğerine geçirmemiz gerekecek. Şimdi mesela ilk gördüğün şekilde elinde bir orta nokta varsa aklına ne gelir? Orta taban gelir, değil mi? Zavallının tabanı yok ya da işte zavallının tabanı var ama orta tabanı yok dediğimde işte bunu orta tabanla taçlandırmam gerekir. O zaman orta noktayı bulduğumda bir ya A B'ye paralel çizerim veyahut da buradaki B C'ye paralel çizerim. Hangisine paralel çizeceğim? Bizim için önemli olan hep nedir? Üçgenler, değil mi? O yüzden sen aşağıya şu paraleli çizdiğin anda burada elinde dörtgen oluşur. Dörtgen değil de bana üçgeni getirecek şekilde o paraleli çizersem sorumu çok daha kolay, çok daha güzel bir şekilde kullanabilmiş olurum. Mesela burada olduğu gibi. Veya sağdaki görsele geldiğimde bak bunlar birbirine paralel ama biri Anya'da biri Konya'da. E bunların paraleli var ama tabanı yok. O zaman ben A'dan tak diye bunları bir paralel çizersem al sana burada paralel paralel, burada paralel paralel, birinden alır diğerine geçiş yapmış olurum. Veya işte burada aşağıdaki görselde de elimde bir diklik var ya, mesela buradan elinde şunların oranı varsa tak diye buradan tekrar aşağıya dikini indirdiğinde e, paralel çizmiş oluyorsun. Dolayısıyla paralel paralel alt tepeden dediğin anda yine ekstra benzerlikleri görmüş oluyorsun. Veyahut da sağdaki şekle geçersem dikkat, açıortay yükseklik olduğu için aklına ne gelir ya ki hemen bunu şöyle dümdüz devam ettirdiğinde bak bu ikizkenar üçgen ve kenar ortay olur. E bu kenar ortayı sana paralellikle verdiği durumda e, otomatikman bire iki benzerlik oranından orta taban kendiliğinden zaten gelmiş olur diyelim. Ve geçelim hemen, aslında bunları biz biliyorduk, kılavuz sorularımıza bunları da pekiştirelim. Şimdi bak birinci sorumda öncelikle elimde ne var? Yani burada bana paralellik var, benzerlik var vesaire demiyor. Ama dikkat edersen elinde zaten bolca sayı var. Ne yapabilirim? Benzerlik ara ki bulasın. Hemen geldim, ekstra olarak ne verilmiş? F orta nokta, E orta nokta. İki orta nokta varsa aklıma gelir orta taban dedim. F ile E'yi birleştirdim. E dikkat, burada buranın orta taban olduğunu biliyorum dedim. O halde önce şurada da elimde bir şey var. B K'ya biz üç K dersek K F neymiş? iki K. Şimdi bu üç K bu iki K ise öncelikle bakar mısın? Şurada bir hop benzerlik oluştu, bir kelebek oluştu. Benzerlik oranım nedir? üçe iki. İşte bu on ikinin buradaki uzunluğa oranı dersem dört katından öncelikle buranın sekiz olduğunu bildim. E şimdi biz buranın orta taban olduğunu söylemiştik orta noktalardan ötürü. Dolayısıyla orta tabanım sekiz ise tabanım on altı olacak ve buradan x'in de aslında kaç? dörde eşit olduğunu elde etmiş olacağız. Geçtim ikinci soruya. Bunlar yampiri yampiri ayrı ayrı yerlerde olmaz. Şekil ikideki gibi üç parçaya ayrılmış. Birinci parçanın çevresi ile üçüncü parçanın çevresi de birbirine Eşittir denmiş. Öncelikle birin çevresine odaklanıyorum. Bu altı, bu dokuz. Geldim buraya x dedim. on beş artı x. Bu eşittir diyor. Bu yedi, bu dokuz. Buraya y dersem on altı artı y. Önce x dediğim y artı bir eşit. Hemen gelelim şurada bir bilinmeyene azaltmak adına. Buraya y artı bir diyelim. Y artı bir dedim. Buraya geldim y dedim. Şimdi bu paralellikleri ortada birleştirmem lazım. Hemen A'dan bunlara paralelimi çekersem. E dikkat. Öncelikle bak burası daha güzel gibi geldi. yediye e tamamı on dört ya da yediye yedi ayırdığı için burada bir orta taban var. Tabanım y ise orta tabanım iki y derim. Şimdi şekil ikinin çevresi benden isteniyor ya. E burada y'ye gitmek demek ki benim amacım. Çünkü bak bu uzunluğu biliyorum. Üstteki dört ve yedinin toplamının on bir olduğunu biliyorum. E amacım bu çevre için iki y artı biri bulup bunu da ilave edip tüm çevreye gitmek. O halde şimdi sağ şekle gidersem bak burada da yine paralelliğim mevcut olduğu için hemen benzerlik paralel paralel alt tepeden dedim. altının tamamı on oranı eşittir. Y artı birin tamamı iki y'ye oranı. Önce sadeleştirdim, küçülttüm. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam altı y eşittir beş y artı beş olur. Al sana buradan y de beşe eşit gelir. Yani bu oldu on bir. Bir de buna yirmi altı ilave edersem cevabımı da tak diye elde etmiş olurum. Ve şimdi geçiyorum benim senin için seçtiğim sorulara. Kalan sorular tabii ki senin ödev soruların. Heh, bak elinde bir orta nokta var. Şahane. Orta nokta varsa zavallının tabanı var da orta tabanı var mı? Hayır, yok. Hemen orta taban çizeceğim. Ama ben üçgen seviyorum değil mi? Bize mesela bunu çekmen şurada seni kilitler çünkü dörtgen gelir. Ama dikkat, E'den C D'ye paralel çektiğin anda bak bu orta taban onun yarısından öncelikle beş olur. E buranın tamamı kaç? on sekiz. E onu da ikiye ayırırsan dokuza alt parça beş olur dedim. Şimdi kaldım mı kaldım. Bir de bir paralellikte elimde altmış derecelik bir açı vardı. Onu da aynen yukarıya taşıdım. Dikkat, bu da oldu yüz yirmi. Ve şimdi buradaki üçgenime odaklanırsam elimde ikizkenar ve tepe açısı yüz yirmi olan bir tane üçgen oldu. Bak burası beş, burası beş ise e, otuz otuz yüz yirmi üçgeninde bilirim ki otuzun karşısı beş olduğu zaman yüz yirminin karşısı bunun kök üç katı olacak. Dolayısıyla cevap da C şıkkında gelecek. Bak daha önce öğrendiğimiz şeyler aslında bunlar ama bunları da gördüğün gibi kullanmaya devam ediyoruz. Şimdi elimde bir üçgen var. Açı ortayın yükseklik olduğunu gördüğüm anda sorunun benden istediği muhakkak bir şey vardır. O da nedir? Yaki. Hemen dedim açı ortayım yükseklikse kenar ortay ve ikizkenarı gör. Hemen bunu şöyle devam ettirdim. Bu kenar ortay olacak ve ikizkenar olacak yedi. on üçten yedi çıkardım. Bu da oldu altı. E şimdi orta noktalar havalarda uçuşuyorsa orada vardır bir orta taban. Tabanım altı, orta tabanım bunun yarısı. Hatırla, orta taban bire iki benzerlik oranı artık karşımıza çok çıktığı için şak diye biliyorduk ve direkt olarak cevabımızı da işaretlemiş olduk. Ve geçtim beşinci soruma. Ne diyor burada? A E ile E C birbirine eşit.
Şimdi bunlar iki parçaya ayrılıyor. İkinci parçanın çevresi birincinin çevresinden iki santim fazla demiş. Öncelikle buradaki fazlalık nereden kaynaklanıyor? Hele bir bunları kodlayalım. Bir buranın sekiz x x olduğunu biliyorum. Bunlar birbirine eşit A A dedim. Buranın da sekiz olduğunu biliyorum. Şimdi buradaki birinci şeklin çevresine bakar mısın? Bu nedir? sekiz artı A artı X. İşte ikincinin çevresi bundan iki fazlaymış. Dolayısıyla A artı X artı on kadar olmalı. E, o halde A artı X buradaysa buraya da kaldı iki dedim. Hemen onu da bu şekle götürelim. Diyor ki bana X nedir? Şimdi elimde bak ne var? Orta nokta. Dikkat, elinde işte bir dik üçgen var ve hipotenüsün orta noktası varsa. Aa, muhteşem üçlü hocam. Hayır değil. Ya muhteşem üçlü vardı veyahut da orta taban olabilirdi. Elinde bolca uzunluk var bak. Sen bunu buraya muhteşem üçlü olarak çizersen e, burada kalırsın, X uzunluğuna gidemezsin. Dolayısıyla bakış açısını değiştirdim ve hipotenüsün orta noktasını ben de orta tabanla taçlandıracağım. Hemen E'den şöyle tabanıma paralelimi çekersem e, buradaki tabanım sekiz ise orta tabanım dört. Bunun tamamı on ise e, bunu ikiye ayırdığımda beş beş olacak. Yukarısı beş aşağıya üç dersem al sana buradaki dik üçgenden üç dört beş ile aradığım x değeri de beşe eşit elde edilmiş olacak dedik ve günün ikinci dersini de işte tamamlamış olduk. Üçüncü derste seni burada bekliyorum. Şimdilik hoş kal, hoşça kal.